Çekmeköy Web T V'ye, Ramazan Lezzetleri programına hoş geldiniz. Bugün enerjim inanılmaz yüksek. Niye? Çünkü tam böyle en sevdiğim Osmanlı yemeğini yapacağım. Terkibi çeşidiye. Umarım siz de yaparsınız, memnun kalırsınız. Yanına da böyle bir sarı zerdeçallı pilav olacak. İnşallah Ramazanınız da bu yemekler gibi güzel geçiyordur. Dilerseniz ben hemen malzemelere geçeyim ve yemekleri tanıtmaya başlayayım. Terkibi çeşidiye için dört yüz gram kuzu eti, kuzu kuşbaşı, yaklaşık bir iki yüz gram dana kıyma, şöyle bir kase badem kabukları soyulmuş, iki adet kırmızı elma, bir altı yedi tane kayısı, bir o kadar da kuru erik, nişasta, bal, nar ekşisi ve şurada bir ufak böyle bir kapta bir ürün getirdim, gül suyu. Pilava geçiyorum. Zerdeçallı bir pilav olacak, sarı bir pilav olacak böyle. iki su bardağı pirinç, böyle yaklaşık bir iki buçuk su bardağı, üç su bardağına yakın et suyu kullanacağım. Şöyle iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ, kimyon, zerdeçal, yine onlar da birer yemek kaşığına yakın olacak, karabiber ve tuz. Evet, şimdi yemek biraz uzun bir yemek değil mi? Şimdi nereden başlayacağımıza bakalım bir. Etim biraz geç pişecek, yavaş yavaş pişecek. O yüzden ben önce etlerimi böyle birazcık tuzlayıp hemen ocağıma atacağım. Orada tenceremin altını açıyorum. Pilavımın da altını kısıkta açayım, yükseltirim. Pilavı biraz kavuracağım ya böyle. Hemen tuzunu veriyorum. Etimin tuzunu çiğken. Etin tuzunu çiğken veriyorum. Tencereme atıyorum. Böyle başladık. Şimdi etim tencerede yavaş yavaş pişmeye başlayacak. Ondan sonra içerisine böyle biraz ılık suda, o saydım ya nar ekşisi, bal. Onları eritip ilave edeceğim. Daha sonra işte kayısı, ondan sonra kuru erik, badem hepsi girecek. Elmalarımı soyup üstüne kapatacağım. En son, en son ne yapacağım? Gül suyu dedim ya. Gül suyuyla nişastayı birazcık ezeceğim. Onları da içine ilave ettikten sonra harika böyle kokulu bir yemek açacak ve sunumu yapacağım. Böyle başladık. Ne yapalım? Bir yandan da pirincimi kavurayım, pilavım olmaya başlasın.
Pilavımın altını açtım. Dedim ya tereyağı, bir parça sıvı yağ. Bunlardan kurtulabilirim. Eritiyorum. Pirinçlerimi hemen pilav tenceremin içine atıyorum. Şimdi ben pirinçlerimi pilav tencereme attım. Yağımı erittim, tereyağımı erittim, sıvı yağımı ekledim. Şöyle pirincimi kırmadan nazik nazik alttan yukarı alttan yukarı karıştıracağım. Fakat pirinci önce yani pilav yaparken pirince her zaman kavururken tuzunu verin. Ben de o şekilde yapacağım. Daha sonra kurtarır mısınız? Belki suyunu vermeden kurtarırsınız ama e, pilav demlenirken, o pişerken kapağını kapattıktan sonra karıştırma imkanınız da olmayacak. Hem tuzunu homojen dağıtamazsınız hem de pirinci içine çektiremezsiniz. O yüzden en güzel, hiç unutmadan direkt hemen tuzunu veriyoruz. Bu arada etlerimden de çok güzel koku geliyor. Pilavdan da tereyağı kokusu geliyor. Şu an muhteşem kokular sarmaya başladı yine mutfağa. Harika. Ya bu yemeği şey yapabilirsiniz mesela. İftara böyle az kala yapamadım. Sabah benim işim var, bilmem ne var. İşte erken yemek hazırlamam lazım. Atın etleri, mühürleyin, kenara alın. O dediğim karışımları da yapın. İftara bir yarım saat kala hepsini tekrar atıp pişirebilirsiniz. Önden eti pişirip devam edebilirsiniz yani dediğim gibi. Bu yemek çünkü çok vakit alan bir yemek. Hani iftar zamanına göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. Şöyle etlerimi karıştırayım. Şimdi aslına bakarsanız dışarıdan ne var? Kuzu eti var, dana kıyma var, işte kuru meyveler, badem, elma falan. Bir de gül suyu yani. Normalde değil mi? Ne alaka yani bunlar aslında bir arada hiçbirimizin tenceresinde, yemeğinde kullanmadığımız ürünler. Ama işte Osmanlı o kadar büyük, o kadar geniş bir devlet ki e, bu yemekleri bile birleştirmiş, içinde harika lezzetler çıkarmış. Yani bu kültür, bu büyük imparatorluk mutfağa da yansımış. İşte burada aslında onun biraz esintilerini görüyoruz. Ben hep ona inanıyorum. Bu Osmanlı yemeklerini yaparken çok keyif alıyorum o yüzden de. Etlerim hafif suyunu salıp çekmeye devam edecek. Ben bu arada ne yapabilirim? Şöyle bakıyorum, pirinçlerim kavruluyor. Köftemi yapabilirim. Terkibi çeşidiyenin içinde kuzu etinin yanında bir de köfte var. Köfte nasıl bir köfte? Sadece tuz ve kıyma. Tuz attım, bana yeter. Şöyle bir tane yanıma tabak alayım. Sadece tuzla karıştırıyorum.
Şöyle, belki daha da küçük, minik köfte topları. Bunlar tabii ki piştikten sonra birazcık çatlayabilir. Çünkü içinde bağlayıcı hiçbir şey yok. Yumurta yok, un yok, ne bileyim ekmek kırıntısı yok, galeta unu yok. Sorun değil. Onun yemeğin özelliği böyle. Biraz daha ama özdeşleştirmeye çalışın. Ha dersiniz ki ben böyle pürüzsüz bir köfte topu istiyorum. Ya mutfak robotu vardır evinizde. Yoksa da elinizle yaparsınız ama iyice o mutfak robotunu da parçalayın. Yoğurun, yoğurun ya da elinizle, mutfak robotu yoksa da elinizle yoğurun, yoğurun. O, o kıvama gelecektir. Ama ben biraz daha böyle doğal görünümlü bir köfte istiyorum. Yani aslında köfte demek doğru mu? Köfte ama bir, bir nevi aslında kıyma topu yani. Öyle de denilebilir. Bu tabii yani aslında şeye bakarsanız e, yemeğin içindeki ürünlere, bunların hepsi birbirini dengeleyecek ürünler. E, bir nevi yani yemek mühendisliği yapılmış burada. Onun asidini, onun yağı doyuruyor, onun şekerini, ötekisinin e, sirkenin <clears throat> yani onun asidini, onun yağı doyuruyor, onun şekerini, ötekisinin tuzu doyuruyor. Hepsi birbirini doyuruyor. Burada resmen mühendislik yapılmış. Köfte toplarını yaparken bir yandan bir gözüm her zaman etlerimde. Etler gözüme gelmeden <laughs> etler gözümde köfte toplarını bitireceğim. Ondan sonra ne yapabilirim? Kayısılarım var benim. Kayısıları şekillendirebilirim. Yani neye benzemeli şekilleri? Bence badem bizim için bir ölçü olabilir. Aşağı yukarı badem kıvamında kesebilirsiniz. Badem şeklinde kesebilirsiniz. Köfte toplarım oluyor. Pirincim kavruluyor. Hatta ya pirincinizi çok fazla başını boş bırakmayın. Şimdi ben burada bir yandan anlattığım için öyle bir durumum var. Pirincimizin başını çok fazla boş bırakmayın. Pirincim gayet güzel kavrulmuş. Şimdi zerdeçalı ve kimyonu içine ilave ediyorum. Çok az. Çok az bunları kavuruyorum. Çok az baharatlarımı kavuruyorum. Baharatları ne kadar çok kavurursam, tabii yakmayacak derecesinde bunu düşünmek lazım. O kadar çok aroma verecektir. O kadar çok lezzet verecektir. Şu an bence gayet güzel oluyor.
Tuzumu vermiştim. Bir parça da karabiber atmak istiyorum. Bence yeterli. Nerede benim et suyum? Burada. Önceden kaynatmış olduğum et suyunu içine ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum ki üşümesin. Tabii ki kapağını kapatacağım ki pilav pişsin. Ee, birazcık böyle fokurdasın. Ondan sonra ateşi kısacağım ki yavaş yavaş demlensin. Böyle pişsin, sonra demlenmeye geçsin. Etlerin böyle lezzetli parçalarını tencerenin dibine yapıştırdım. Onları bir parça su. Bir parça. Gayet güzel. O bütün güzel koku şu an sarmaya başladı mutfağa. Hikaye harika gidiyor. Son kalan köftelerimi de halledip ondan sonra şu dedim ya, ılık suda birazcık böyle e, nar ekşisiyle balı açacağım. O safhaya geçeceğim. Son kalan köfte toplarımı da bitiriyorum. Ve kenara alacağım bunu da. Yani şu biraz büyük yapabilirim. Bu da benim olsun. Bunu arkaya aldım. Köftelerimi kenara aldım. Şimdi ne yapmalıyım? Hemen şuradan kasemi alıp bir yandan da gözüm ette olsun. Et birazcık suyunu çekmiş. Biraz daha su veriyorum. Hatta birazcık daha olabilir. Hemen ellerimi yıkadım. Ondan sonra balımı alıyorum. Nar ekşimi alıyorum. Şöyle bir tane ufak kasenin içine akıtıyorum. Ya şunun görüntüsü bile güzel oldu. Bence gayet iyi. Hemen kenara aldım kaplarımı. Benim burada ısıttığım bir ılık su vardı. Şöyle bir karıştırayım hemen. Ya bunu niye yaptım? Şimdi direkt etlerin içine döksem nar ekşisini, balı belki bir, bir yerinde kalacaktı böyle. Çünkü bir sıvı değil, e, parçacıklar var içinde. Direkt e, karışmayacak, yani homojen olarak içine yemeğin nüfuz edemeyecek. Şu an karıştırınca her yerine eşit bir şekilde dağılacak.
Muhteşem. Şimdi birazcık kapağını kapatayım. Altını açayım. Bu arada pirincim, daha doğrusu pilavım olmuş, fokurdamış böyle. Hemen altını kısıyorum. Bir on on beş dakika altını kıstım. Yavaş yavaş pişecek. Sonra kapatacağım. Demlenecek zaten. Hemen ne yapalım şimdi? Kayısılarımızı, eriklerimizi istediğimiz boyuta getirelim. Ne demiştim? Badem. Yani aşağı yukarı dörtte biri. Kayısıyı dörtte bir parçaya bölüyorum. Kayısıları kesiyorum yine dediğim gibi. Şimdi bunları niye atmıyoruz? Yani e, kayısıyı, eriği, bademi niye atmıyoruz? Erir. İçine önce atarsak erir. Böyle kötü püre gibi olur yani. İstediğim, istemediğimiz bir görüntü oluşur. Bir tane daha kullanacağım. Şu an yeterli gördüm. Hemen kayısıdan kurtuldum. Arkaya aldım. Eriklerimi de sadece ikiye böleceğim. Aslında aynı anda atabilirsiniz ama erik birazcık daha sert. Eriği atıp bir, bir, biraz sonra böyle kayısı atın bence. Normalde tariflerde aynı anda atın denir. Ama gördüğünüz gibi eriği keserken bile şöyle bir güç kullanıyorum. Kayısıda kullanmadım. Bu da yeterli olacaktır. Aşağı yukarı aynı miktarda koyuyorum. Ben biraz daha tatlı seviyorum, biraz daha meyve seviyorum derseniz yani bir iki tane daha ilave edebilirsiniz. Çünkü gayet içinde fazla et var gördüğünüz gibi, dengeleyecektir. Şu an etlerim gayet mutlu. Önce bademlerini atıyorum. Muhteşem koku. Hemen eriklerimi attım. Şimdi ben köfteleri atmak istiyorum. Köfteleri atarken belki şöyle bir kontrol edebilirsiniz. Çünkü içinde bir şey olmadığı için sadece kıyma. Şöyle bir bakın, kontrol edin. Yavaş yavaş pişsin. Hemen akabinde kayısıları atacağım. Dediğim gibi köfteleri elimle birazcık düzeltip üstlerine bırakıyorum.
Ne kadar zengin yemek değil mi? Köftesi var, eti var, kuru meyvesi, kuru yemişi, bir de normal meyvesi de var. Her şey var içinde. Hemen elimi yıkayayım. En son kalan kayısıları da üstüne atıyorum. Bence gayet güzel. Üstünü kapattım. Altını birazcık kıstım. Üstünü kapattım ama bir aralık bıraktım. Çünkü böyle hafif suyunun buharlaşmasını istiyorum. Onu içinize, içine, içine koyduğunuz sıvıya göre ayarlarsınız işte orayı. Birazcık böyle tam kapatırsınız, az kapatırsınız. O tamamen içindeki sıvıyla alakalı bir durum. Şimdi benim neyim kaldı? Şurada nişastam var, burada gül suyum var. O zaman tekrardan alıyorum kasemi, nişastamı döküyorum. Hemen gül suyu. Şöyle karıştırıyorum. Hani dedim ya suyu fazla olacak, biraz suyu olacak yani böyle. Onu biz neyle bağlayacağız? Nişastayla. Nişastanın bağlama özelliğini kullanacağız. Ama tabii ki birazcık süre geçecek yani. Köfteler falan birazcık pişsin. Çünkü köfte şu an içindeki çiğken kıyması karıştırsam dağılır içinde. O yüzden birazcık böyle piştikten sonra zaten nişasta ısıyı gördüğü anda hemen bağlamaya başlar. Nişasta tamamen ısıyla alakalı bağlaması. Ha. Güzel. Şimdi hafif hafif şöyle karıştırıyorum. Köftelerim de alta geçsin. Artık iyicene yemeğim özdeşleşmeye başlasın. Bütün o meyveler etlere geçsin, kuru yemişler içindeki etin yağını alsın falan, böyle hepsi birbirine bütünleşsin istiyorum. Gayet güzel. Birazcık bekleyeceğim. Yani o köfteler tam böyle pişme aşamasına gelsin. Yemeğim biraz özdeşleşsin. Hemen nişastasını ilave edeceğim. Çok azıcık bekliyorum şu anda. Beklerken ha tabii bizim beklerken yapmamız gereken şeyler var. Ne dedim ben size? Elma. Elma ekleyeceğiz. Elmamın kabuklarını soyuyorum. Önce kafasını kesin. Kendime kolaylık sağladım. Buradan girecek yerim daha kolay oldu. Kabuğunu kesmeseydim daha zor olacaktı.
Elmayı da normal. Yani isterseniz bıçakla soyun. İsterseniz benim gibi böyle soyma aparatıyla soyun. Tamamen size kalmış. Ama en son soyun çünkü şey, biliyorsunuz elma kararır yani. Aa ben unuttum soydum kaldı öyle. Ne yaparsınız? Limonu suya koyarsınız. Orada bekletirsiniz. Şöyle güzel şekilli elmalar istiyorum. Bence çok küçük olmasın, çok da büyük olmasın. Şöyle bir dilim oluştursam iyi olacaktır yani. Aşağı yukarı şu boyutta. Şöyle dilimler benim işimi yeterince görecektir. Yine buna bakayım. Bu kalınlıkta devam edeyim. Kenarlarını tıraşlıyorum. Onları ayırırım kendime sonra. Başka bir elmalı tartta falan elmalı böyle bir kekte kullanabilirim diye. Elimi sileyim. Elma ıslaklık verdi. Hı. Kenarlarını yine tıraşlıyorum. Bunda mesela önemli, içine koyduğum böyle bir uzantı ürünler kesersem daha böyle istediğime yakın bir sonuca giderim. Harika gidiyor. Hemen şimdi nişastamı koyuyorum. Gül sulu. Şöyle koyarken hafif karıştırayım. Bir yerde toplayayım. Nişastamı koydum. Şimdi elmaları da üstüne atıyorum. Bu arada pilavım pişti. Onun da altını kapatıyorum. Demlenmeye dursun. Üstüne elmaları atıyorum. Şurayı bir toplayayım. Bir parça su ilave ediyorum. Tencerenin altını tamamen kıstım. Geri kalan elmayı da ilave edeceğim. İki elma iyi olacaktır. Şimdilik size göstermek için böyle üstünü kapatıyorsunuz. Ben şimdi diğer elmamı da doğrayayım. Ondan sonra sunumu hazırlayayım yemeğimi. Pirincim de pilavım da birazcık demlensin. Bundan sonraki aşamada dilerseniz direkt sunumda biz görüşelim. Evet, şimdi geldik en keyifli kısma. Nasıl duruyor? Yani şöyle sadece bakalım ya. Tam böyle Osmanlı yemeği değil mi? Harika. Muhteşem durdu bence. Bugün ne yaptım? Terkibi çeşidiye. Tam böyle Osmanlı saray mutfağından fırlamış bir yemek. Yanında da bunun böyle yanına gidebilecek sade ama hafif de baharatlı böyle sarı bir pilav. Zerdeçallı, kimyonlu. Bence muhteşem oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ramazanınız harika geçiyordur. Yarın yine Çekmeköy Web T V'de Ramazan lezzetlerinde görüşelim.
Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüsle mücadele ediyor. Çok basit önlemlerle koronavirüsün yayılmasını engellemek mümkün. Sorun küresel, mücadele ulusal. Çözüm, tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak on dört kural. Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az yirmi saniye boyunca ovarak yıkayın. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Soğuk algınlığı belirti